Winner winner chicken dinner. Oyunu kazanınca karşımıza çıkan bu ifadeyi hiç merak ettiniz mi? Türkçe'ye çevirdiğimizde saçma sapan bir anlam çıksa da bu ifade kumarda kullanılan bir ifade.
Winner, winner, chicken dinner.
1930'ların ekonomik krizi sırasında insanlar sokaklarda para için kumar oynarken eğer kazanırlarsa o akşam yemekte tavuk alabilecekleri anlamına gelen bu sözü söylüyorlardı. Ve Las Vegas'ta kumar yaparken kullanılan bir sözdü. Daha sonra bir kumar filmi 21 tarafından popüler hale geldi ve ardından PUBG'de efsaneleşti. Tek kuruş reklam yok. Bluehole ana şirketi PUBG oyununun pazarlaması için tek bir kuruş harcamadı. Evet, bu eşsiz oyun ağızdan ağza yayıldı ve böylece bu kadar ünlendi. Oyundaki gerçek yerler. Oyundaki bazı yerler çok gerçekçi duruyor değil mi? Sebebini açıklayayım. Erangel'da bulunan okul aslında Rusya'daki Çernobil. Barınak, malzemeyle dolu yeraltı sığınakları aslında Feodosia. Bu nasıl okunuyor bilmiyorum. Ukrayna'da terk edilmiş nükleer silah deposuna dayanmaktadır kendisi. Sanhok'un doğu tarafında yer alan tapınak, evet hatırladınız mı? İşte o tapınak aslında Dağıstan, Rusya dağlarına dayanmaktadır. 2017 yılında piyasaya sürüldükten sonra çeşitli PUBG ürünleri kullanıcıların belirli oyun içi ürünleri satın almalarına ve satmalarına izin veren dijital bir pazar olan Steam Market'e girdi. Böyle bir ürün olan kırmızı bandana o kadar fazla dikkat çekti ki 1000 dolara satıldı. Evet, yanlış duymadınız. Bir bandana 1000 dolara satıldı. Bunun nedeni bu ürünün çok az bulunması. Royal Pass'in 2018 yılında PUBG Mobile'da piyasaya sürülmesi şirketin gelirini neredeyse %365 arttırdı. Royal Pass aslında oyuncuların kendilerini sıralamasına ve ödüllerin kilidini açmasına izin veren bir ilerleme sistemidir. PUBG Mobile Royal Pass'in ilk haftasında dünya genelinde hem iOS hem de Android'de 6.1 milyon dolar brüt kazandı. Oyun bundan önceki 3 hafta içinde ortalama 1.3 milyon dolar kazanmıştı. Karlar inanılmazdı. PUBG tüm zamanların aynı anda en çok oynanan rekorunu elinde tutuyor. Oyunu aynı anda 3.106.358 kişi oynadı. İlginç bir şekilde o yıl Eylül ayında yine kendi yaptığı rekoru kırmıştı.
100 yıl yasağı. Hilecilere gözdağı vermek isteyen PUBG yetkilileri bir oyuncunun hesabını 100 yıl boyunca yasakladı. Ama bu biraz fazla olmuş. Belki de az olmuştur. Dacia. Oyundaki en avantajlı araba hangisi diye hiç düşündünüz mü? Dacia oyundaki en iyi araba. 4 kişilik bir ekip için hızlıca bir yerden kaçmak veya hızlı bir şekilde bir noktaya ulaşmak için en iyi araçtır kendisi. Araç seçiminde bu maddeyi göz önünde bulundurun. Bir başka tamamen alakasız video konusunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın. Anasını sik.